Selamlar, burası Gayrettepe Zincirlikuyu. Burada bir mescit var. İbadetlerimizi eda ediyoruz. Hava güneşli, hafif bulutlu. Güzel bir rüzgar esiyor. Yoğun bir hayat. Her anımızın değerini biliyoruz. Her şeyin sahibi Yüce Allah'ın rızası için yaşıyoruz. Her şeyden de önemlidir. Görüyorsunuz şu otobüslerle gidip geliyor insanlar. Kalabalık. Çok uzun mesafeler. Bir yerden bir yere gitmek mesele. Zaman önemli. Zamanı böyle yolda geçirmek de olmuyor yani. İşin, hayatın evine yakın olacak. Güzel olur öyle. Hemen gider gelirsin. En güzel hayat o. Ulaşamadığın yer, gidip gelmekte sıkıntı yaşadığın yer senin için sorun olur yani. Ve oradaki otobüslerden inip böyle aşağı doğru gidiyorlar. Burada metro var. Bir tanesi havalimanına gidiyor. Bir tanesi başka yerlere gidiyor. Marketler var buralarda. Hep tüketime yönelik. Çoğu da zararlı. Yani şu dünyada yapacağınız en önemli işler dosdoğru bir hayatı sürmek. Şu dünyanın sizlere önerdiği, getirdiği şeytani sistemi değil, Yüce Allah'ın hükümlerini kabul etmek. Her şeyden önemli. Görüyorsunuz bir sürü reklam yapıyorlar. Bin bir türlü bağımlılık yapan yanlış şeyi insanlara iyiymiş gibi göstermeye çalışıyorlar. İnsanda akıl, irade nimeti var. Düşünüp anlamalı. Doğru yaşamalı. Birilerinin ne dediği değil. Her şeyin sahibi Yüce Allah'ın hükmü önemlidir. Kimse ondan daha iyisini bilemez haşa. Size şu aklı veren, düşünme yetisini veren de Yüce Rabbimiz. Siz bu düşünme yetisini niye şeytana uyarak gaflet içinde kendinizi helak ediyorsunuz? Böylelerinden olmayın. Bir sürü nimet Yüce Allah bizlere nasip etmiş. Yemek yiyoruz, içecek içiyoruz, meyve yiyoruz, sebze yiyoruz. Daha sayamadığım bir sürü var. Bal yiyoruz. Yani hayatın güzel yönleri var. Ama bu nimetleri israf etmeden hamdü senasını yaparak senin var, bunun hamdü senasını yap, olmayana da yardımcı ol. Bu da zekat ibadetini gerektiriyor.
Zenginsin tamam. Gidip hep tüketim yapacağına, kendi keyfini düşüneceğine biraz da başkalarına yardımcı ol. Kimisi açlıktan hayatını zar zor idame ettirmeye çalışırken kimisi de zevk sefa içinde. Her gün bir şeyleri değiştiriyor. Ne alsam ne satsam onun derdinde. Böyle bir sistem var. Şimdi bu şeytani sistemin neyini kabul edeceksin? Şeytani kanunlar da bunları normal göstermeye çalışıyor. Şimdi çevrenizde bu kadar fazla şeytanın yardımcısı olduğunda siz bunların neyini normal göreceksiniz? Her türlü haram, batıl konuyu normalleştirmeye çalışıyorlar. Bunların kendinden haberi yok. Bunu net söyleyebiliriz. Bu tespitleri yaptıktan sonra biz dosdoğru hayatı nasıl yaşarız? Nasıl daha fazla Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayat süreriz? Bunu düşünelim. Yüce Allah'tan başka hesap verecek hiç kimsemiz yok. Hiç kimseye de eyvallahımız yok. Yalnız onun rızası için yaşıyoruz. Onun için mutluyuz. Allah'a şükür her zaman yüzümüzde tebessüm var. Çok lüks bir hayat istemiyoruz. Olsa da istemiyoruz. Çünkü biz İslam'ın nuruna göre yaşıyoruz. Mütevazi, başkalarına da yardımcı olunacak bir hayatı yaşamaya çalışıyoruz. İmkanımız varsa zekat veririz. Yine bedenle yapılan namaz, oruç ibadetlerini yaparız. Allah'a şükür bugün de Yüce Allah'ın verdiği sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk sayesinde niyet ettik, oruç tutuyoruz, namaz kılıyoruz, dua ediyoruz. Bunlar mükemmel nimetler. Tabii ki bunları hakkıyla eda etmek gerekir. Su, hayat. Su olmasa ne yapardık? Daha biz suyu bulamayan insanlar var. Basit gibi durabilir ama öyle bir durum içindeyiz. Kimisi bir sürü ekmeği ziyan edip çöpe atarken, önüne gelen yemeği beğenmemezlik yaparken, kimisi de yemek bulmayı bırakın ekmek bulamıyor. Böyle bir hayat var. Şimdi bu sistemi kuranlar ve bunun peşinden giden cahillerle dolu bir sistem var ne yazık ki. Hakka dayalı değil, batıla dayalı. Haram, batıl ne varsa her şey normalleştirilmiş. Bunlardan vazgeçip tüketim tabii ki olacak. İnsan tüke- doğasında var tüketmek ama o tüketimi israf etmeden başkalarını düşünerek yapmalı. İslam'ın hükümleri burada bizlere rehber. Örneğimiz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Her şeyin sahibi, her şeyi yaratan Yüce Allah bizlere söyledikleri Hak kelamı Kur'an-ı Kerim'de belli. Biz onları okuyup anlayıp fiiliyatımızda yaşayarak ancak huzuru, mutluluğu buluruz. Gerisi teferruat hikaye, başka bir şey değil. Bir sürü cahil bu yanlış sistemi sanki idealmiş gibi kabul etmeye çalışıyor. Kendinden haberleri yok. Akıl ve iradelerini şeytana teslim etmiş cahillerle dolu ne yazık ki.
Bunlardan olmayın. Allah'ın izniyle inşallah dosdoğru bir hayatı devam ettirerek Yüce Allah'ın en sevdiği, en razı olduğu kullardan oluruz diyorum. Hoşçakalın.